Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs Beşiktaş kariyerinin ikinci sezon dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmadıysanız olabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün günlerden üç Ağustos Süper Kupaydı ve Beşiktaş Galatasaray'ı tarihi bir farkla üç üç diyorum beş sıfır mağlup etti. Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak cidden çok mutluyum şu anda. Yani tarihi bir fark attık arkadaşlar. Galatasaraylılara da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum buradan. Unutulmayacak bir skor. iki bin ellide bile hatırlatılacaktır Galatasaraylılara. Şimdi konumuz şu. Şöyle kadromuz duruyor ekranlarınızda. Geçen sezon, geçen sezon diyorum. Geçen bölüm kanser bir video yaşadık. Bugün de boş kalmayalım. Sabah atamadım çünkü elektrikler kesikti. Allah'tan geldi. Şimdi çekiyorum videoyu. Şu anda saati bakın göstereyim. on dokuz on. sekizde yayınlanır. Kırklareli Spor maçındayız. Maça geçelim hemen. Arkadaşlar siz de şu anda yetmiş abonedeyiz. yetmiş abone, otuz abone sonra elli liralık Google Play kod çekilişi olacaktır. Çek-, çekilişe katılış şartları da şu, şu şekilde olacak. Normalde Instagram'dan takip etmesi şart olacaktı ama Instagram kapandığı için öyle bir şart yok. Direkt abonelerim arasından olacaktır bu, e, kod. Çekilişi kazanan isim de canlı yayında şey olacak. Canlı yayına katılanlar, e, katılanlar arasından çekiliş olacak. O yüzden bildirimleri açın ki canlı yayın bildirimini alın ve gelin. Çünkü abonem olsanız bile canlı yayına katılamadığınız sürece ben size Google Play kodu veremem. Şöyle Milot Rashica. Rashica dün cidden Immobile şov yaptı arkadaşlar. Ben de evde çıldırdım. Güzel ilerliyor Beşiktaş. Güzel başladı sezona. Galatasaray'da da bir tık sorun var. Hatta bir tık değil, çok kötü bir sezon. Sezon diyorum. Çok kötü başladılar sezona. Ya Okan Buruk'un hatası olduğunu düşünüyorum. Çünkü orta sahayı güçlendirmeyi düşünmeyip forvete takviye yapmak için orta sahaların hepsini oyundan çıkardı. Bunun sayesinde de biz de ne yaptık? Orta sahayı ele geçirince topla çok hızlı çıkmaya başladık. doksanıncı dakikaya kadar da beş golü bulduk zaten. Ben zaten bir on dakika daha olduğu olsaydı zaten fark daha çok açılırdı. Neyse beş sıfır da <laughs> iyi bir skor. Neyse evet arkadaşlar, maçımız bitti. Kırklareli Spor videomuz devam ediyor. Bolu Spor'la oynayacağız. Atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz. Bolu Spor maçına atlayayım. Geliyorum. üç bir kazanıyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci sıradayız. otuz beş puanla Galatasaray'ın arkasındayız. Teklif gelmiş Salih Uçan'a beş nokta bir milyon euro. Bizim iki nokta birimiz var. Salih yetmiş dört şeyi var. Potansiyeline bakalım Salih Uçan'ın. Salih, Salih Uçan zaten potansiyelinin şeyinde. Bir bakalım biz. Ben bir orta saha bakıp geliyorum. Evet, Cihan Akpro'yu aldım arkadaşlar. Hem daha yüksek hem de dört nokta sekiz milyonumuz da oldu. Biraz kar yaptık. Çok az bir farkla. Ama kar kardır diyoruz. Twente ile oynayacağız. Atlayabiliyor muyuz? Atlıyoruz. Hemen atlayalım. Yenilsek de sıkıntı yok. Şöyle sıfır sıfır bitiyor. Hala birinciyiz gruplarda. Fenerbahçe ve Galatasaray galibiyetini aldı. Trabzonspor derbisi. Şöyle maçı izletelim. Zaten daha dördüncü dakikadayız. Fontas sarı kart görüyor. Immobile zaten ilk maçında arkadaşlar resmi ilk resmi maçında şov yaptı. Müthiş bir transfer bence yani. Beşiktaş bu sene fark yaratacak. Tabii bu maçın skoruna bakılarak lige göre bir şey söylenemez ama şampiyonluk yarışına katılacağını düşünüyorum. Geçen sezon gibi olmayacak. Bir de bu takıma transfer gelecek daha arkadaşlar, düşünün yani. Aha, görmedim Denswil'i parmağım yüzünden. Neyse bir sıfır öndeyiz. Trabzonspor karşısında Enis Bardhi sarı kart. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçiyoruz. Oyuncu değişikliklerini yapalım. Ansu Fati yoruldu. Muçi girebilir. Axel Witsel kırmızı kart görmesin. Mokoko girebilir. Rashica çıkabilir. Ghezzal girsin. Cabellos girsin. Modric yerine ve Akpro. Aa, değişiklik hakkımız kalmamış. Neyse. Yine geliyoruz. Kim bu? Rachid Ghezzal mı bu? Hayır, Cabellos. Şimdi Ghezzal. Ghezzal. Dar açı. Gol. iki sıfır. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Enis Destan da sarı kart görüyor. Cidden çok güzel bir maçtı. Bahsetmeden yapamıyorum arkadaşlar yani. Tarihi bir fark. Bundan önce Fenerbahçe maçını maçıyla övünüyorduk dört iki ama bu dört ikiden de üstün. Hem de bir kupa maçında yani. Eyüpspor Süper Lig. İnşallah Galatasaray yenilir de şu anda. Biz maçı kazanırız. Atak olursa geliyorum arkadaşlar derken atağımız geldi. Şimdi Amir. Amir Azahmedovic olmadı. Tekrar geliyoruz. Bu sefer orta. Axel Witsel gol. Tekrar geliyoruz. Bu sefer free kick. Ronaldo vuruyor. Ay! Yine geliyoruz hocam yine. Bu sefer pas verdi. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Arkadaşlar Svensson sakatlanıyor. Yedeğimiz var Allah'tan.
Şöyle Arthur girebilir. Devam ediyoruz. Bir atak daha. Cabellos. Milot Rashica'ymış pardon. İçeri doldurdu. Ronaldo. Ronaldo. üç sıfır. Dakikalar on yedi. Tekrar geliyoruz. Durduramıyorum videoyu. Ronaldo. Ronaldo. dört sıfır. Geliyoruz. Ortaladık. Jorginho döndü. Ronaldo, kaleci Berke Özer. Eyüpspor geliyor. Bu arada Luka Modric kırmızı kart gördü az önce. Oyun devam ediyor. Eyüpspor atar tekrardan. Hop şöyle. Gianni Bruno. Tekrar geliyor Eyüpspor. Ev sahibinin avantajıyla direkt. Sonrasında uzaklaştırdık. Artık son anlar. Maçın son anları. Eyüpspor tekrardan geliyor. Bir pas. Ersin ve maç bitiyor. dört bir. Galatasaray ne durumda? iki sıfır kazanıyor. Fenerbahçe de üç sıfır kazanıyor. Fenerbahçe'li puan farkımız yok. Galatasaray'la iki. Svensson üç hafta yok. Svensson maalesef sakatlandı. Arthur girebilir. Zerato elli altı olmuş bu arada. Vikingur maçı ataklarda görüşürüz arkadaşlar. Geliyoruz. Arthur Masuaku. Arthur Masuaku. Ansu Fati'ye döndü. Ansu Fati vuruyor. Kaleci bir. Adı gibi bir. Hey, hey, hey. Ronaldo'yu gördük. Aldı Ronaldo o bölgede. Ronaldo. Oha, bu kaleci neymiş lan böyle? Şimdi geliyoruz. Rashica mı bu? Jorginho. Bak bu Rashica ile Jorginho'yu çok karıştırıyorum. Ronaldo vuruyor. Gol. Ronaldo. yirmi beş. Geliyoruz. Arthur Masuaku. Kaleci kalesini terk etti. Ortaladık ama. yedi puandayız. Galibiyet alırsak gruptan çıkmayı garantiliyor muyuz acaba? Şu an umurumuzda değil ama o. Arthur. Arthur vuruyor, gol. Arthur. otuz üçüncü dakika. Şu an arkadaşlar A-Spor ekranında özet görüntüleri izliyorum. Ronaldo çekti. Ronaldo gol. dört sıfır. üç sıfırmış pardon. dört geliyor. Bakın Allah söyletti. Ronaldo geçiyor. Lan ben pas vermedim. Neyse arkadaşlar, maç yüksek ihtimalle bizim galibiyetimizle sonuçlanacak. İlk yarıda bitti. Maç sonucunda görüşürüz. dört sıfır bitiyor arkadaşlar. Galibiyetimizi alıyoruz. Ve bu durumla bakalım altı dokuz. Evet, gruptan çıkmayı garantiliyoruz.
Hem de yüksek ihtimalle birinci şekilde gol krallığında Ronaldo'nun dört golü var. Ve evet, bu ikisi de yeniyor. Bizim de kesinlikle Başakşehir'i yenmemiz gerekiyor. Modric kırmızı kartı var. Cabellos girebilir. Svensson sakat. Onun yerine şu anlık bir stoper oyuncumuz girebilir. C L S yani Amir Yorgun Akpro bu maç başlasın. Önemli bir maç. Atlayabiliyoruz. Riski almayacağım. Kendim oynayacağım. Çünkü liderlik uzaklaşabilir. En azından ikinciliğimizi kaybetmeyelim. Geliyoruz. Ronaldo. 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 Olmadı. Tekrar geliyoruz. Bu sefer kim bu? Jorginho. Jorginho içeri aktardı. Ronaldo ters boş. Ronaldo gol. Free kick kullanıyoruz. Ronaldo vuruyor ve gol! Oh, süper gol! Başakşehir'in atağı karşı karşıya geliyor. Bu kim? Piontek mi? Pelkas Ersin'in üzerine. Başakşehir atağı free kick direkt kaleye. Uzaklaştırıldı. Atak devam ediyor. Davidson, Davidson, Axel Witsel. İkinci pozisyon Ersin. Geliyoruz. Yükleniyoruz. Ansu Fati çekti kenara Fatih. Fatih dışarıya. Tekrar Başakşehir atağı. Kim bu? Abeyit. Abeyit kaydık ama orada Rugani. Bizim hatamız. Geliyoruz. Kim bu? Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal orta. Nereye orta ama? Aldı o topu Muçi. Ama Ömer Ali Şahiner uzaklaştırıyor. Dakikalar seksen iki, doksana yaklaşırken geliyoruz. üç mü gelecek? Daniel Akpro. Akpro. Mokoko. Mokoko. Direkt. Ezan okunuyor bu arada. Gol Davidson. Yapma, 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 yapma. Ucuz kurtuluyoruz. iki bir kazanıyoruz. Gol krallığında Ronaldo var yirmi üç golle. Bandırma Spor atlıyoruz. bir sıfır, iki sıfır, iki bir son anda kazandık. Yine Galatasaray ve Fenerbahçe galibiyetini almaya devam ediyor. Svensson geri döndü çok şükür. Ama bu maç risk yapmayacağım. Yedeklerde başlıyorsun. Sarı kartı da varmış. O yüzden Modric başlayacak. Bu maça da John başlayacak. Bu şekil. Feher var. Maç sonucunda görüşürüz. Yani ataklarda. Geliyoruz. Ansu Fati. Bir çalım Fati. Dar açı. Ansu Fati. Kaleci. Cabellos sarı kart. Ya bu orta saha niye benim agresif?
Tekrar yükleneceğiz. Luka Modric. Sarı saçları. Luka Modric çekti. Ronaldo. Eski takım arkadaşı Ronaldo gol. Zaten çıkmayı garantiledik. Keşke yedek kadroyla çıksaydım ya. Neyse. Ronaldo vuruyor ve gol. iki sıfır. Fehre var. Feher var mı? Fehre var mı? Yanlış mı okuyorum? Yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Aptal. <laughs> üç mü geliyor? Dakikalar otuz biri gösterirken. Ronaldo. Ronaldo yapma. Mamadou Karamoko. O nasıl isim lan? Axel Witsel. Ansu Fati düşüncesi geçerli olmuyor. Kırmızı kart Attila Fiola. Şimdi Ansu Fati. Ansu Fati içeri dolduramadı. Ansu Fati ya. Neyse. Sakin kalacağım. Sinirlenin, sinirlendiğim bölümü beğenmemişsiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama o, o bölümde cidden oyuna aşırı sinirlendim ya. Ansu Fati, Ronaldo, Ronaldo. üç sıfır maç sonucunda görüşürüz. üç sıfır kazanıyoruz. Bu takım bir kırmızı daha kart yedi. on üç puan, birinci çıkmayı kesinlikle garantiledik. Rakiplerimize bakalım. Olympiakos, Lazio bilmem ne. Fenerbahçe on beş puan. Bizim bir beraberliğimiz vardı sanırım. Galatasaray Fenerbahçe yeniyor. Yapma. Ya Fenerbahçe nasıl yenemiyorsun ya? Çaykur Rizespor maçının sonunda görüşürüz arkadaşlar. dört sıfır galibiyeti alıyoruz arkadaşlar. Puan farkını koruyoruz ve Fenerbahçe'nin puan farkını açıyoruz. Ronaldo'nun gol krallığındaki birinciliği ve üstünlüğü devam ediyor. Alanyaspor yüksek ihtimalle videonun son maçı olur. Hatta konferans ligi maçı altıncı maç son maç olsun. Daha iyi olur. Bir sonraki bölümde son on altı turlarına başlayalım. O yüzden bu maçı atlıyoruz. Derken atağımız bitsin. Ronaldo, Ronaldo. Geliyoruz. Free kick ters ayak. Kaleci Yavuz. Evet arkadaşlar. Videonun artık sonuna geliyoruz. Dakikalar altmış. Bu maçın sonucunu paylaşmam bir sonraki videoda öğreneceksiniz. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.